Niye başlamadı? Bunu çekeceğiz. Bence. Yok.
Yeniden hoş geldiniz. Hepinize tekrar merhaba. Fazla uzatmadan başlayalım. Genç Birikim Derneği ve Onko
Bu yıl 11.sini düzenlediğimiz Uluslararası Onkoloji
Anlatmıştım. Hani biz burada niye varız? Bilirsiniz Kanuni Sultan Süleyman
Gerçekleşeceğine inandım. Gerçekten sizleri bu salonda bu şekilde de görmek bunun doğruluğunu kanıtlıyor. Kanser farkı
Muş gibi bir yerde onkoloji günlerinin düzenlenmesi gerçekten bir ilin yöneticisi olarak bana çok büyük bir gurur verdi. Buna katkı sunmak diğer paydaş kurumlarımızla beraber gerçekten de bize çok büyük bir mutluluk verdi. Bu sadece Muş açısından değil, bölge illerimiz açısından da çok son derece önemli bir etkinlik. Konusunda son derece kıymetli bilim insanlarının burada sunum yapacak olmaları aramızda bol miktarda olan genç hekimlerimiz açısından da son derece kıymetli. Biz ortalama bir vatandaş olarak kanserle mücadelede bilgilendirmenin, bilinçlenmenin önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Ayrıca teknolojik anlamdaki, teknolojik diyorum çok pardon, bilimsel anlamdaki yenilikleri de buraya katarak hep beraber bu konuda değerli bilim insanları bizlere aydınlatmada bulunacaklar. Bizler de STK'larımızla, Sağlık Müdürlüğümüzle, Milli Eğitim Müdürlüğümüzle, muhtarlarımızla, kadınlarımızla, gençlerimizle, vatandaşımızın, ilimizin tamamında bu hastalıkla bilinçlenme, farkındalıklarının daha da yükseğe çıkması noktasında çabalarımızı da artırarak devam ediyoruz. Bundan sonra da devam edeceğiz. Genç Birikim Derneği'nin çok kıymetli başkanları Şadi Yüce nezdinde tebrik ediyorum.
Muş iline teşrif eden bütün misafirlere hoş geldiniz diyorum. Bugün salonunu açan Türk Ticaret
Beş, Göreceğiz.
Geldi.